Ben de seni öpüyorum.
Efendim, e, çok özel bir oyun.
Görüşürüz. Evet.
Evet.
Çok özel bir deneyim aynı zamanda kendisi için.
<laughs> Evet.
Nasıl dersiniz Barış Bey? Ondan mı başlayalım? Sanki hak ediyor gibi bugün.
Bence de, bence de.
<laughs> Siz söyleyin.
<laughs> Nasıl bir oyundu senin için? Bu sahnenin tozunu yutmak sana neler katıyor kardeşim?
Şimdi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında vizyona giren bir oyun. E, yüzüncü yıla da bu yakışırdı zaten. Ben bunun bir parçası olmaktan çok mutluyum. Cumhuriyetimizi her şekilde insanlara tanıtmaktan, bu zorlu mücadelenin nasıl kazandığının hikayesini anlatmaktan çok mutluyum. Bunu zorlu da yapmaktan da ayrı mutluyum. Benim için harika.
Tekst eline geldiği zaman neler hissettin şöyle birkaç sayfa çevirince?
Hı hı. Aa, Mehmet Hoca verdi bana teksti, yazan kişi.
Değil mi?
<laughs> Birkaç sayfa çevirince çok duygulandım özellikle. Yani herkesin eline emeğine sağlık ya. Çok güzel yazılmış.
Çok.
Harika bir dekor, çok büyük bir emek.
Çok.
Yani Türkiye'de böyle büyük prodüksiyonların yapılabiliyor olması da bizi çok gururlandırıyor. Dışında görüyoruz, meslektaşlarımız bir şeyler yapıyor. Biz de yaklaşıyoruz, Cumhuriyetimizi temsil ederek bunu yapıyoruz. Çok gururlandırıcı.
Şu an <laughs> şok içerisindeyim meslektaşlarımız.
<laughs> Evet.
<laughs> Bayağı oyuncu olacağım. Bu yolda ilerleyeceğim diyorsun.
Ya ne yapıyorum burada anneciğim? <laughs>
<laughs> Birden meslektaşlarımız deyince çok şaşırdım.
Esra Hanımcığım, sizin için nasıl bir heyecan efendim?
E, tabii çok farklı. Şimdi e, <laughs> ben gerçekten fizik mühendisi, kimya mühendisliği, kendimin de ilkokulu kimya olduğu için ben Mavi'de o sayısal gücü de gördüğüm için çok istedim ki sayısaldan devam etsin.
Biz mühendis olsun.
Yaklaşık bir iki buçuk aydır oyuncu olacağını söylüyor. Ee, hem çok büyük tabii gurur, inşallah mutlulukla kendi keyfince güzel hikayeler anlatarak olabilir ama sahnede izlemek tabii çok heyecan vericiydi.
Evet, evde, evde iki tane büyük öğretmen var. Büyük hocası var yani. <laughs> Öyle değil mi?
Şimdi çok zor. <laughs> Ben düşünüyorum Mavi bu da ilk söylediğinde dedim ki oğlum fazla oluruz. Üç kişi aynı evde oyuncu olamayabiliriz.
Vallahi.
Yani evleri ayırmamız gerekebilir. <laughs> Çünkü çok zor. Biz Barış'la da evet çok güzel yani beraber oyuncu bir çift olmak. Çünkü o beni çalıştırıyor ve harika bir hocadır Barış. Ben de ona yardım etmeye çalışıyorum.
Hocam.
Bir mukabele.
Ee, karşılıklı ama böyle senaryoları çok kafamıza attığımız, ay ne biçim oynadın, böyle bir çalıştırdım ben seni dediğimiz çok zaman var. Şimdi aynı hikayeyi on altı yaşından itibaren Mavi Rüzgar'la yaşamak beni biraz <laughs> korkutuyor açıkçası.
Müsaadeniz olursa hocama dönüyorum.
Estağfurullah.
Cevap hakkı doğdu.
Estağfurullah, estağfurullah. <laughs>
Sizin için nasıl bir heyecan Barış Beyciğim? Gerçekten çok özel bir çocuk.
Ya
Ben çok yani birazcık da tanıdığım için <laughs> rahat konuşacağım.
<laughs> Eyvallah. Ya insanın tabii ki tedirginlikleri hiç bitmiyor. Hele hele böyle bir çağda bu kadar çok fazla uyaran varken e, evladı için e, daha hassas düşünüyor. Acaba olur mu, acaba olmaz mı gibi tedirginlikler yaşıyor ama e, biz de, yani ben şahsen e, desteklendiğim bir evde büyüdüm. Hangi işi seçersem seçeyim. Dolayısıyla her zaman tam destek olacağız tabii ki. İyiye güzele evrilsin yeter ki. E, içinde bulunduğu oyun da e, hele hele böyle bir dönemde bu kadar değerlerin üzerine yüklenildiği, kafa karıştırıldığı bir dönemde bana kıymetli geliyor.
Bravo.
Ee, sevgili Mehmet zaten bize sormadan Mehmet Ergen kaptı onu. Ee, Yekta ile birlikte yaptıkları iş e, muhteşem bir iş. Bizi de ağlattı. Aynı meslekten olmamıza rağmen ağlattı. O yüzden birazcık ağzımız kapandı şimdi. <laughs>
Sadece oyunculuk demeyelim. Yani bu bir müzikal ve bir şarkı performansında oluyor diye biliyorum.
Evet. Evet oluyor.
Müziğe de ufaktan bir göz kırpıyor muyuz acaba?
Ama ben sanatın her türlüsünü çok seviyorum.
Vallahi.
Hikaye anlatmayı çok seviyorum. Çünkü on altı yıldır hikaye anlatanların arasında büyüdüm.
Öyle bir problem oldu. Ben, öyle bir problem oldu.
<laughs> Ya çok da iyi anlattıkları için ben de artık onlardan mı esinlendim, hayranlığımın mı bir yan etkisi bilmiyorum ama müziği de çok seviyorum, oyunculuğu da çok seviyorum.
Ama müziğe uzak değil zaten.
Evet.
Şey, e, piyano çalıyordu Mavi. Üçüncü grade'ti.
Ve müzik tamam.
İlerlemişti bayağı. Bu ara biraz durdu.
Oyunculuk tamam gibi.
Oluyor, oluyor, hepsi oluyor.
Sporculuk, bir de sörf var.
Sporculuk, evet, sörf var.
Yani beş parmak, beş marifet.
Evet, Mavi.
<laughs>
Bunun
E,
Teşekkür ederim.
üstüne de başka neler koymayı düşünüyoruz abiciğim?
İnşallah iyisi olsun.
Bunun üstüne başka ne vallahi hayat gösterecek ama ben bu yolu sevdim. Umarım güzel şekilde ilerleyebilirim. Şu anda olduğu, şu, <laughs> şu anda olduğu gibi kapılar böyle güzel güzel açılır umarım.
Üçüncü oyuncu geldi abi.
İnşallah şampiyonada da işler yaver gider. Şanslı olursun senin için.
Hmm, evet. Evet, önümde bir şampiyonam var. Türkiye şampiyonam. Tekrar milli takıma girmeyi hedefliyorum. yirmi altı yirmi dokuz Mart'ta Alaçatı'da.
Evet.
Bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar çok yönlü olurken kendine zaman ayırabiliyor musun?
Ayırabiliyorum.
Ciddi misin? <laughs>
Ayırabiliyorum.
Peki efendim. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
İzleyeni bol olsun.
Evet.
Yolun açık olsun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Peki.
Evet.
Çok özel bir oyun. Sen de bu oyunu bir paylaşsın.
Evet. Hı hı.
Nasıl bir oyun? Bir anlatabilir misin sahne heyecanı bize?
Ee, ya aslında oyunumuz dört parçadan oluşuyor. Ee, Cumhuriyet'in kuruluşunu ve o dönemde yaşanan zaferleri veya e, kötü olayları anlatıyor. Ama sonuç olarak çok güzel bir şekilde bitiyor ve sonunda da Cumhuriyet'in ilan edilişini Atatürk tarafından görüyoruz ve çok iç, iç ısıtan, çok tatlı bir oyun.
Bu oyun sana ne kattı?
Ee, şöyle, benim zaten daha önceden tarihe ilgim vardı ama tabii ki bir noktada e, danslarla ve şarkılarla ya da oyunculuklarla tarihimizi çok daha iyi anlayabiliyoruz. Bu yüzden burada olmaktan çok mutluyum. Ee, benim bana katan şey ise e, tarihimi çok daha güzel bir şekilde anlamış olmak.
İnci Taneleri.
Evet.
Hepimizin gönlüne taht kurdun orada.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, nasıl gidiyor set? Senden birinci ağızdan duyalım.
Ee, set çok güzel gidiyor. Şu anlık işte yoğunuz. Ee, öyle çok güzel bir şekilde harika devam ediyoruz.
Yılmaz Erdoğan'la çalışmak nasıl bir duygu? Gerçekten çok büyük bir ustadır çünkü.
Tabii ki.
Çok büyük bir öğretmendir aynı zamanda. Senin için nasıl bir duygu?
Ya Yılmaz Hoca'yla çalışmak zaten hani e, çalışmayanlar için bile hani anlayabileceğiniz kadarıyla çok güzel bir deneyim. E, bana kattığı çok fazla şey oldu. Hem manevi anlamda hem de oyunculuk anlamında. E, çok güzel sohbetler ediyoruz. E, çok seviyorum onu. Bu şekilde.
Setin en komiği,
Setin on ki- e, en komiği Hazar abla ya.
en komiği, en duygusalı, en sulu gözlüsü.
Selma abla. <laughs> Ben. <laughs> Evet.
Vallahi <laughs> seni çok fazla tutmayalım.
Teşekkür ederim.
E, oyundan çıktın.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Memnun oldum.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Bilir miyim? Sizinle resim çektirebilir miyim?
Birisi çeksin lütfen.
Kanka şeyin orada yapacağız. Şurada.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.